Herkese yeni yerimden selamlar dostlar. Bugün Souk Madinat Jumeirah'ı size gezdireceğim. Dünyanın arkamda görmüş olduğunuz gibi en e, lüks otelini Burj Al Arab'ı görüyorsunuz ve eski Arap mimarisine dayalı birçok böyle evleri size göstereceğim. Birçok restoranlar, bunun içinde çarşılar, e, inanılmaz güzel noktalarda fotoğraf çekme alanları, birçok yeri hep beraber gezeceğiz. Hem Arap mimarisini hem modern mimariyi bir arada bulunduran çok güzel bir yere getirdim. Dediğim gibi Madinat Jumeirah'ı gezeceğiz dostlarım. Videoma başlamadan önce hepinize selamlar. Kanalıma abone olmayı, beni bu yolda yalnız bırakmayın lütfen. Ee, bir like, bir yorum bekliyorum videoma. Şimdi hazırsanız e, Souk Madinat Jumeirah'ı gezmeye başlıyoruz. Evet dostlar, buraya çok yoğun bir ilgi olduğunu gelen gidenlerden de görebiliyorum. Turlar inanılmaz derecede buraya böyle turistleri getirmişler. İnsanlar ziyaret edecekler burayı. Buranın girişi ücretsiz dostlarım. Şimdi ben de yavaş yavaş içeri girerek, oh bir serinlik giriyor, kapı açıldı. Size bura hakkında hem bilgi vereceğim hem de beraber gezeceğiz. Evet dostlar, burayı gördüğünüz gibi inanılmaz derecede böyle restoranlar var. Turistler burada gelmişler, hem alışveriş yapıp hem de burayı böyle gezmeye çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi e, bu çarşının içerisinde hediyelik alabileceğiniz birçok dükkan böyle yan yana karşılıklı olarak dizilmişler. Gerçekten şu görüyor musunuz, bakın ne kadar güzel tasarlanmış. Burası eski Arap kültürünü en iyi şekilde anlatan bir yer dostlarım. Burayı Hello. Burayı <laughs> hep beraber gezip görüp size tanıtmaya çalışacağım. Belki e, onların eski kültürlerine ait aba dedikleri böyle bir tekneleri var. Onlarla da size tur yapıp gösterebilirim. Gördüğünüz gibi tütsüler sabah sabah böyle yakmışlar. Çok güzel bir koku veriyor, esans veriyor. Burası da böyle bir tütsücü dükkanı, parfümcü dükkanı gibi bir yer. Arap kültüründe de böyle nazar boncukları çok revaçta. Burada gördüğünüz gibi satışta onlar da nazara falan çok böyle inanıyorlar.
Çok güzel. Gördüğüm kadarıyla da dostlar burada magnetler falan var. Gördüğüm kadarıyla da burada e, böyle turistler olarak işte Uzak Doğu, Asya ülkelerinden gelmiş çok böyle grupları görüyorum. Onlar burada rehberin anlattıklarını şu anda dinlemeye çalışıyorlar. Ama hediyelik eşyalar çok güzel. Bakar mısınız? Buraya ait böyle kültürüne ait develer, Burj Khalifa, dönme dolapları, Ayn Dubai. Çok güzel böyle hediyelik eşyalar var. Çok güzel ürünler var gerçekten. Bakar mısınız? Antikalar, eski kapılar, eski paralar. Burası muhtemelen evet bir antika dükkanı. Zaten yazıyor, çok güzel atlar. Tabii buranın fiyatları hmm, eski Dubai'deki çarşıya göre biraz daha yüksek. Çünkü tabii beş, yedi yıldızlı, beş yıldızlı otellerin içinde bir dükkan olduğu için daha yüksek gördüm, öyle anladım. Ama dediğim gibi çarşılarda bu aynı ürünlere daha böyle ucuz fiyatlarla ulaşmak mümkün diye düşünüyorum. Çok güzel elbiseler var ama. Bakar mısınız? Harika. Süper. Altından çamaşırlar. Çok ilginç. Bunlar da herhalde böyle askılı bir şeyin üzerine giyiliyor. Düğünlerde falan. Altıncılar, gümüşçüler, her, her türlü bölüm böyle ayrılmış kıyafetçiler. Burayı böyle rahatlıkla gezebilirsiniz. Çok güzel. Dünyanın en güzel otellerinden biri Al Kasr Otel de bu bölümdeymiş dostlar. Şu mimariye bakar mısınız tavanlara? Şahane. Burası da hep böyle kuyumcular, pırlanta dükkanları falan görüyorum. İnanılmaz güzel dükkanlar. Dostlar bakar mısınız tavanlara? Harika. Evet dostlar, söylemiş olduğum gibi bakar mısınız?
Harika. Geleneksel Arap mimarisi ve modern e, lüks mimarinin birleştiği bir yer burası. Madinat Jumeirah diye geçiyor dostlar. Buraya geldiğiniz zaman bu güzel serin e, çarşının içerisinde gezebilirsiniz. Aynı zamanda e, bu kanallarda abra turu yapılıyor. Onların eski kültürlerine dayanan küçük böyle tekneler dostlar. Onlarla kanal turu yapıp Burj Al Arab'a kadar gidip geri gelebilirsiniz. Ee, çok güzel, değişik bir anı olabilir. Burası dostlar dünyanın en gözde resort komplekslerinden biriymiş. Gerçekten ziyaretçi sayılarına baktığımızda e, inanılmaz derecede ilgi olduğunu görüyorum. Hepsi şu anda teknelerle e, gezmek için aşağı doğru indiler. Burası kırk hektarlık alana yayılan e, görkemli bir yer. İşte dediğim gibi Arap kasabası atmosferini modern detaylarla birleştirmişler burada. Çarşılar, restoranlar, oteller, birçok işte kuyumcular, e, fotoğraf çekme alanlarıyla ünlü bir yeri burası Dubai'nin. Biz de buralara kadar gelmişken tabii ki bu güzel yeri size göstermeden olmazdı. Umarım beğenmişsinizdir. Gezim daha devam edecek. Önüme çıkan her yeri sizinle paylaşıp göstermeye çalışacağım. Gerçekten burayı daha önce de ben ziyaret ettim. Çok güzel, çok beğenmiştim. Size de gösteriyorum dostlarım. Bakar mısınız ahşap işçiliği muhteşem güzel. Çok güzel bir hemen dışarıda kanal var. Demiş olduğum gibi kanal boyunca da çok lüks restoranlar ve tekneyle e, tur yapabileceğiniz böyle e, yerler var. Biraz böyle ücretini ödeyip hemen burada tekneler yanaşıyor. Binip çok güzel bir şekilde mimari tasarımları inceleyerek burada böyle gezi yapabilirsiniz. Dostlarım görüyorsunuz çatıları eskiden Arap kültüründe bu çatılarını yaparak böyle serinleme alanları yapmışlar kendilerine. Onu burada böyle aslında bir nevi almak için e, kullanıyorlar. İnsanlar gelip burada fotoğraf falan çektiriyorlar. Thank you. Orada böyle bayan bana gel sana şey yapalım diyor. Dövme yapalım diyor. Gerçekten çok güzel. Şöyle tavanlar dikkatimi çekti. Burada böyle e, dediğim gibi dövme yapılan bir yer. Look. Böyle güzel desenler yapıyor. Gel de sana burada böyle güzel desenler çizelim diyor. How much? Uh,
We have depends on the design, starting from fifty dirhams.
ha. fifty dirhams.
Yes.
Ha, çok fena yani çok şey değil, pahalı değil. elli dirhemse size diyor burada güzel bir e,
It's organic henna, no chemicals, no allergic.
ha organik organikmiş.
Yes.
E, alerji falan yapmayan bir hennalar size yani kına dövmeleri yapabilirim diyor. Şurada gördüğünüz gibi birçok model var. Siz seçiyorsunuz. Burada size oturuyorsunuz. Güzel bir şekilde e, dövmenizi yapıyor bayan. Thank you. Thank you so much. Evet dostlarım, burada gördüğünüz gibi Arap kültürüne ait birçok böyle çarşılar, e, dükkanlar var. Bunlar da eski böyle gaz lambalarıymış. Gerçekten çok enteresan. Biz, ben bunları biliyorum. Bizim kültürümüzde de var. Evet dostlarım. Hello.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Türkiye, Türkçe biliyor musun?
Evet, evet biliyorum, biraz biliyorum.
Ee, ne, e, where are you from? Nerelisin?
Afganistan.
Afganistan. Aa, süper, çok güzel. Burada da bir Afgan kardeşimiz Türkçe biliyormuş.
Evet.
Benim Türkçe konuştuğumu duyunca merhaba, merhaba. <laughs> Merhaba dedi bana. Sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim ablacığım, sen nasılsın? İstanbul'dan geldik buraya.
Evet,
Geziyoruz. Ya?
İlk defa geldiniz.
Yok, üçüncü kez geldim. Üçüncü kez. Çok güzel.
Çok, çok Evet.
Çok sıcak. Ama bu dükkanlar serin. Güzel.
Evet, evet, evet.
Evet.
Serin, evet.
Adın ne?
Abdülaziz.
Abdülaziz Işıl.
Işık.
Işıl.
Oo,
<laughs> Evet, thank you. Çok sağ ol. Evet dostlar. Burada gördüğünüz gibi inanılmaz bir yoğunluk var. Nedir bu yoğunluğun nedeni derseniz, dünyanın yedi yıldızlı Burj El Arab, gördüğünüz gibi bu oteli fotoğraflandırıyorlar. Burada daha önce ben de fotoğraf çekmiştim eski gelişlerimde. Burada insanlar fotoğraf çektirip bu anı ölümsüzleştiriyorlar. Gerçekten çok güzel bir görüntü var. Şuradan hatta da size daha yakından gösterebilirim. Şahane. Burada işte bir böyle sular var. Burada e, Burj Al Arab'a kadar böyle sizi götüren tekneler var. Ücretli bir şekilde binip buranın keyfini, tadını çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hem modern mimari hem de eski Arap kültürüne ait birçok mimariler, dükkanlar, alışveriş yerlerini burada görebiliyorum. Gerçekten inanılmaz güzel. Çok da yoğun bir ilgi var gördüğünüz gibi. İnsanlar burada böyle fotoğraf çektirmek için adeta sıraya girmişler dostlarım. Gelmişken ben de böyle Burj Al Arab'a karşı konuşayım. Hem de biraz sonra fotoğraflar çektirir. Instagram kanalım Işıl ve Rotası'nda paylaşırım. Lütfen videolarıma like yapmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi dostlarım, insanlar fotoğraf sırasında. İnanılmaz sıcak dostlar dediğim gibi, ama bu manzara insanın bütün o sıcaklığını adeta e, hissettirmiyor. İnanılmaz güzel fotoğraflar çektirdik. Burada böyle dolaşıyoruz dostlarım. Böyle serin bir yer arıyoruz. Bir kahve, bir soğuk bir şeyler içelim ve e, bir tekne turu alıp yolumuza devam edelim. Gördüğünüz gibi hem Arap mimarisindeki bütün binaları, villalar bu görmüş olduğunuz yerler, restoranlar, burada böyle dükkanlar falan. İnanılmaz güzel. Şu açıdan da size göstermek istiyorum. Tabii daha çok göstereceğim buraları size. Bakar mısınız? Şahane. Palmiye ağaçları. İnanılmaz güzel.
Bakar mısınız? Onların abaları, yani böyle tekneleri. Bunlarla böyle sizi gezdiriyorlar. Muhteşem. Ama çok sıcak şu anda. Biraz daha böyle serinlik olsun hava. Biz de binip gezeriz. Gerçekten bir rüya şehir dostlar. İnanılmaz güzel. Şöyle yapayım. İnanılmaz güzel. Adeta bir rüya e, kentin içinde gibiyiz. Bir e, burası onların eski köy, eski yerleşim yeriymiş. Aynı zamanda Dubai'nin eski ticaret yeri de buralarmış dostlar. Bunu da öğrendik. Zaten içeride birçok eski kültüre ait dükkanlar, tasarımlı böyle dükkanlar, alışveriş yerleri, restoranlar gibi birçok etkinlik yapabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz, dövme yaptırabileceğiniz, işte mücevherlere meraklıysanız mücevher alabileceğiniz dükkanlar var. Ay burası çok güzel gölge. O kadar zorladı ki sıcak. Ekim ayında dostlar inanılmaz bir sıcak var. Bu böyle sarı taşlı evleri bizim Türkiye'de, Mardin'de, o eski Mardin'in e, böyle evlerini falan çok benzettim dostlarım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın bana. Böyle işli işli çok güzel değişik tasarımda bir şeyler var, böyle binalar var. Hepsi sarı taşlı. Adeta buranın çöl e, iklimine uygun, adeta bütünleşmiş gördüğünüz gibi hurma ağaçları falan. E, burayla bütünleşmiş mimari e, yapıda özellikle e, böyle evler falan var buralarda. Burayı ben o Mardin'in eski yaşanmış oldukları eski Mardin'e çok benzettim. Dediğim gibi çok güzel, çok farklı. Sanırım buradan da böyle turlar için bilet alınıyor. Şöyle gideyim. Acaba ne kadar fiyatları, onu da öğrenir, size bilgi veririm. Evet, oradan biletini alan aşağıya iniyor. Tekneler yanaşıyor ve başlıyor turları. Muhtemelen biraz sonra biz de soğuk bir şeyler içtikten sonra bu turu yaparız diye düşünüyorum. Tabii bu daha büyük. Çift kişilik, böyle iki kişilik, kişiye özel, ailenize özel turlar da var. Bunlar gezmiş gelmiş ve artık yanaştılar iskeleye. Orada yeni kişiler biletlerini aldı. Fiyatını çok merak ediyorum. Umarım öyle çok yüksek değildir. Size güzel bilgiler vermeye devam edeceğim dostlarım. Burası gerçekten çok büyük bir yer. Buraya tüm gününüzü ayırsanız anca bir bölümünü gezebilirsiniz diye düşünüyorum. Dostlar, burada bir Costa var. Ee, çok ekonomik. En azından diğer yerlere göre. Burada bir mola verip bir şeyler yiyip ve soğuk bir şey içmek istiyorum ya da bir kahve. Bakacağım şimdi, sırada bekliyorum. Evet dostlar, hem acıkmıştık hem de böyle bir tatlı isteği oldu. Çok güzel bir cheesecake aldım. Iced tea latte'mi aldım. Arkadaşım da bugün kahvaltı yapmadan çıktığı için o kendine güzel bir dürüm aldı ve enerji portakal içeceği. Şimdi bunları yiyip gezmeye devam edeceğiz. Hadi bize afiyet olsun.
Yedik, içtik. Her şey çok güzel. Hemen buradan da dostlar Abra turu aldık. Abra tur nedir diye soracak olursanız e, eskiden Araplar e, bu teknelerle alışveriş yapıp seyahatleri bunlarla yapıyorlarmış bu kısa alanlarda. Şimdi de bunları geleneksel Arap kültürünü göstermek adına turistlere böyle turlar yapıyorlar. Bütün böyle Burj El Arab Oteli'ni de görerek bütün çevreyi dolaşacağız. Burayı inceleyeceğiz. Bu şekilde de böyle bir biletimiz var dostlar. Kişi başı yüz A E D'ye aldık. Eğer yolunuz düşerse sizin de buraya gelip buradan biletinizi alıp teknelerle açılıp buranın güzelliğini keşfedebilirsiniz. Şimdi bizim daha böyle bir yarım saatimiz var. bir kırk beşte kalkacakmış. O yüzden hemen serin yere kaçıyorum dostlar. Çok heyecanlıyım. Çok güzel e, görüntüler size vereceğiz umarım dostlar. Evet, şimdi serin yere doğru gidiyorum. Tekne turumuz başladı. İnanılmaz güzel görseller var dostlar. Hepsini size göstermek istiyorum. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi harika palmiye ağaçlarının arasında Burj El Arab gözüküyor. Onun yakınına doğru da gideceğiz. İnanılmaz güzel. Bu görmüş olduğunuz evler, villalar hepsi otel ya da işte kiralık rezidans olarak e, kullanılan binalar. İnanılmaz güzel. Gördüğünüz gibi taş binalar. Şahane dostlar. Turda herkes fotoğraf çekmekle meşgul şu anda. Derin bir sessizlikle ilerliyoruz. YouTube kanalım Işıl ve Rotası'nı abone olmayı, takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Dünyanın farklı yerlerinde gezilerimiz her zamanki gibi devam edecek dostlarım. Sizi elimden geldiğince en güzel yerlere götürmeye devam edeceğim. Size göstermeye devam edeceğim. Gerçekten çok güzel, çok böyle huzurlu bir yer burası. Bakar mısınız ne kadar güzel.
Çok büyük bir alan üzerinde bu dostlar burası. Her yerde birbirine benzeyen villalar, evler görüyorum. İnanılmaz güzel, çok hoş. Yani burada konaklamak da ciddi bir maliyet gerektirir diye düşünüyorum. Çünkü e, en lüks yeri Dubai'nin. Dostlar gerçekten insanlar, yani aslında parası olan insanlar hayatın tadını öyle bir çıkarıyorlar, size anlatamam. Mis gibi böyle güzel yerlerde konaklayıp buranın tadını çıkartıyorlar, güneşleniyorlar. Çok güzel oteller görüyorum şu anda, restoranlar. Bakar mısınız? Şahane. Burayı yapma amaçları işte dediğim gibi eski Arap e, yaşamıyla modern e, yaşamı e, aynı anda sunabilmek olmuş insanlara. İnanılmaz bir yoğunluk var buraya, ilgi var ve aynı zamanda dostlar buraya gelmek ücretsiz. Sadece yediğiniz, içtiğiniz, alışverişiniz ve bu tekne turları ücretli tabii ki. Diğer böyle kendiniz gelip ücretsiz bir şekilde buraları fotoğraflayıp e, buradan ayrılabilirsiniz. Bu da çok güzel bir avantaj. Taksiyle e, biz buraya geldik. İnanılmaz derecede e, ekonomik taksilerde, bilginiz olsun. Burada şu görmüş olduğunuz geçtiğimiz yerde Talisa Spa'ymış. Gelip burada insanlar keyifli bir şekilde günün yorgunluğunu atıp rahatlıyorlar muhtemelen. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız dostlar? Asya ülkelerindeki böyle çok güzel adalar gördüm. Oraya çok benzettim. Tabii binaları değil, ağaçları. İnanılmaz güzel dediğim gibi. Dediğim gibi kişi başı yüz dirhem verdik. Böyle grup bir şekilde dolaşıyoruz. Eğer özel sadece kendiniz e, tekneyle tur yapmak isterseniz daha pahalı. Tabii bir gerek yok. Biz böyle bir şekilde zaten aynı yeri görüyorsunuz. Dolaşıyoruz dostlarım.
Compagnie québécoise. Puis euh, ça parle en français. Ça parle avec nous autres en français. Ouais, ouais, avec les. Euh, mais on se débrouille quand même. Euh, Ça m'a coûté mille cinq cents dollars canadiens. Tout compris, ça veut dire c'est mille deux cents américains. Tout compris. Manger, l'avion, tout, tout. Le vol aussi? Oui. L'hébergement. Pas cher. Deux ans. Le salaire combien à Montréal? À Montréal, maintenant,
Evet dostlar, dünyanın en büyük oteliymiş Burj El Arab. Madinat içerisinde. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. İnanılmaz güzel, muazzam bir manzaranın eşliğinde seyahat ediyorum. Gerçekten çok güzel. Süper.
Ouais, c'est ça.
Dostlar, Burj El Arab dünyada yedi yıldız olarak yapılan ilk otellerdenmiş. Şimdi böyle yavaş yavaş ona doğru yaklaşıyoruz. Gerçekten çok gösterişli, çok güzel duruyor. Bakar mısınız? Tabii <laughs> burada konaklamak da cep yakıyor. İnanılmaz güzel. Şu an yani daha önceki gelişlerimde böyle tekne turu yapmamıştım. Şimdi yapıyorum ve ben de ilk defa bu derece yakından görüyorum. İnanılmaz güzel. Çok harika. Beğendiyseniz like, yorum bekliyorum dostlarım. Burj El Arab Otel. Burası da başka bir otelmiş. Minas, Minas Selam. Minas Selam oteliymiş dostlar ama biz tabii burayı Madinat deyince aklımıza Burj El Arab geliyor. Daha çok biz onunla bu yeri duyduk. O yüzden daha çok buraya ilgi var. Herkes Burj El Arab'ın fotoğraflandırıyor şu an turumuzda. Evet dostlar, geldik bir videonun sonuna. Gerçekten keyifli bir üç dört saat geçirdik Madinat'te. Çok beğendim. Zaten ben daha önce de gelmiştim. Bu geliş amacım da sizi burada gezdirmekti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videolarıma like, yorum ve paylaşma e, bir de sizden bekliyorum. E, lütfen beni bu yolda yalnız bırakmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Dubai'den selamlar, saygılar hepinize. Abone olmayı unutmayın.